Anadolu Selçuklu Devleti, Türklerin Anadolu topraklarında kurdukları ilk büyük ve güçlü devletlerden biridir. on birinci yüzyılın sonlarında Malazgirt Meydan Muharebesi'nin ardından Anadolu'nun kapılarını aralayan Selçuklu Türkleri, bu topraklarda kök salarak kendilerine güçlü bir devlet kurmuşlardır. bin yetmiş yedi yılında Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından kurulan Anadolu Selçuklu Devleti, sadece askeri zaferleriyle değil, aynı zamanda kültürel, sosyal ve mimari alanlarda yaptığı büyük atılımlarla da tarih sahnesinde önemli bir yer edinmiştir. Selçuklular, Anadolu'daki Türk varlığını pekiştiren ve bölgedeki siyasi yapıyı dönüştüren önemli zaferler kazanmış. Bu süreçte Anadolu'nun kültürel zenginliklerine katkı sağlamıştır. Konya, Selçuklu sanatının başkenti haline gelmiş, camiler, medreseler ve kervansaraylar inşa edilmiştir. Ancak her büyük devlet gibi Anadolu Selçukluları da içsel çatışmalar ve dış tehditler karşısında zayıflamış ve nihayetinde parçalanmıştır. Bu devletin tarihi sadece bir imparatorluğun yükselişini ve çöküşünü değil, aynı zamanda Türklerin Anadolu'daki köklerinin sağlamlaşmasını da simgeler. Hadi şimdi hep birlikte detaylı inceleyelim. Anadolu Selçuklu Devleti bin yetmiş yedi yılında Selçuklu hükümdarı Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından kurulmuştur. Bu devlet, Selçuklu'nun büyük kurucusu ve Alparslan'ın zaferlerinden sonra Bizans'ın Anadolu'daki zayıflayan otoritesinden yararlanarak Türklerin Anadolu'da egemenliğini sağlamlaştırmaya yönelik önemli bir adım olmuştur. Selçuklu Türkleri Malazgirt Meydan Muharebesi'nde bin yetmiş bir yılında Bizans İmparatoru dördüncü Romanos Diogenes'i mağlup ettikten sonra Anadolu'nun kapılarını tamamen açmışlardır. Bu zaferin hemen sonrasında Süleyman Şah'ın komutasındaki Selçuklu kuvvetleri Bizans'a karşı birçok bölgede ilerleyerek Batı Anadolu'yu ele geçirmiştir. Süleyman Şah bin yetmiş yedi yılında İznik'i alarak burada kendi yönetimini kurmuş ve Anadolu Selçuklu Devleti'ni fiilen başlatmıştır. Süleyman Şah, Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın komutanlarından biriydi ve Malazgirt Meydan Muharebesi'ne katılarak büyük zaferin kazanılmasında önemli rol oynamıştır. Alparslan'ın vefatından sonra Süleyman Şah liderlik boşluğunu doldurarak Anadolu'daki Selçuklu kuvvetlerini bir araya getirmiştir. Bizans'a karşı zaferler kazanarak Anadolu'nun batısında Selçuklu egemenliğini ilan etmiştir. Ancak Süleyman Şah'ın hayatı oldukça kısa sürmüştür. Süleyman Şah, bin seksen altı yılında Bizans İmparatorluğu tarafından öldürülmüştür. Fakat Süleyman Şah'ın ölümünden sonra bile devletinin temelleri sağlam bir şekilde Anadolu'da varlık göstermeye devam etmiştir.
Oğlu Kılıç Arslan, onun mirasını devralarak Anadolu'daki Selçuklu yönetimini güçlendirmiştir. Anadolu Selçuklu Devleti, Süleyman Şah'ın ölümünün ardından oğlu Kılıç Arslan tarafından yönetilmeye başlanmıştır. Kılıç Arslan, bin doksan yedi yılında Haçlılara karşı başarılı bir savunma yapmış ve Selçuklu topraklarını savunarak Türklerin Anadolu'daki varlığını sürdürmeyi başarmıştır. Kılıç Arslan'ın yönetiminde Anadolu Selçukluları sadece Batı Anadolu'da değil, Orta Anadolu'da da güçlü bir devlet kurmuştur. Kılıç Arslan'dan sonra hükümetin başına geçen diğer sultanlar Sultan Mesud, Sultan Kılıç Arslan, Sultan Alaeddin Keykubat gibi önemli isimlerdir. Sultan Mesud bin yüz on altı ve bin yüz beş yüz altı yılları arasında hüküm sürmüş ve devletin sınırlarını genişletmiştir. Sultan Kılıç Arslan ise Bizans ve Haçlılar ile mücadelelerini sürdürmüştür. Sultan Alaeddin Keykubat ise Anadolu Selçuklu Devleti'nin zirveye ulaştığı dönemin hükümdarı olarak devletin büyümesine ve refahına önemli katkılarda bulunmuştur. Anadolu Selçukluları tarih boyunca pek çok zafer kazanmışlardır. Özellikle Kılıç Arslan'ın Haçlılara karşı kazandığı zaferler, devletin Anadolu'daki Türk varlığını pekiştiren en önemli olaylardandır. bin doksan yedi yılında Haçlı Seferi sırasında Selçuklular Haçlı ordusuna karşı büyük direniş göstermiş ve bu durum Selçuklu'nun Anadolu'daki egemenliğini kabul ettirmiştir. Bunun dışında Selçuklu yönetimi altında yapılan Malazgirt Meydan Muharebesi ve Bizans'a karşı kazanılan birçok zafer de oldukça önemlidir. Aynı zamanda Selçukluların karşı karşıya kaldığı zorluklardan biri olan Moğol istilaları sırasında devletin savunma gücü sınanmıştır. bin iki yüz kırk üç yılında Köse Dağı Muharebesi'nde Moğollara karşı alınan mağlubiyet, Selçuklu Devleti'nin zayıflamasına yol açmış. Ancak buna rağmen Anadolu'daki varlıkları devam etmiştir. Anadolu Selçukluların sadece askeri zaferler değil, kültürel ve sanatsal alanda da büyük bir gelişim göstermişlerdir. Selçuklu hükümdarları özellikle sanata, bilime ve eğitim kurumlarına büyük önem vermişlerdir. Konya, Selçuklu sanatının başkenti olarak kabul edilebilir. Bu dönemde inşa edilen camiler, medreseler ve hanlar, Selçuklu mimarisinin en güzel örneklerini sunmaktadır. Selçukluların en önemli sanatsal miraslarından biri taş işçiliği ve minyatür sanatıdır. Konya'daki Alaeddin Camii ve İplikçi Camii, dönemin mimarlık anlayışını yansıtan önemli yapılar arasındadır. Bunun yanında Selçukluların oluşturduğu ve dönemin en önemli eğitim kurumlarından biri olan medreseler, ilim dünyasında da büyük bir etki yaratmıştır. Ayrıca Selçuklu döneminde halı dokuma sanatı da büyük bir gelişim göstermiştir. Bu dönemde üretilen halılar sadece Selçuklu İmparatorluğu içinde değil, tüm İslam dünyasında yüksek takdir görmüştür.
Anadolu Selçuklu Devleti bin iki yüz kırk üç yılında Moğollara karşı alınan Köse Dağı yenilgisiyle büyük bir zayıflama başlamıştır. Moğollar bu yenilgiden sonra Anadolu'yu doğrudan etkilemeye başlamış ve Selçuklu hükümdarları Moğol hükümdarlarının kuklası haline gelmiştir. Ardından yerel Türkmen beylikleri güç kazanmaya başlamış ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin merkezi otoritesi giderek zayıflamıştır. Son olarak bin üç yüz sekiz yılında Yassıçemen Meydan Muharebesi, Selçuklu Devleti'nin fiilen sonunu getirmiştir. Bu tarihten sonra devletin egemenliği yerini Anadolu'daki beyliklerin hakimiyetine bırakmıştır. Ancak Anadolu Selçuklu Devleti'nin kültürel mirası, Orta Anadolu'daki pek çok beylik ve sonrasındaki Osmanlı Devleti tarafından yaşatılmaya devam etmiştir. Ve işte böylece Anadolu Selçuklu Devleti'nin tarihi, zaferleri ve kültürel mirası hakkında genel bir bakış yaptık. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni içerikler için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Yorumlarınızı bekliyoruz. Tarih hakkında düşündüklerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.